Efendim, ikinci bölümdeki karakterimize geri döndük. Otobüsten indi. Bakalım buradan sonra bizi nasıl bir yolculuk bekleyecek.
Alarm deactivated.
Sanırım o da kendi görev yaptığı evine geldi.
Focus.
Ve her şey otomatik tabii işliyor. Paketi nereye bırakacağız? Bunun için bir şartım var mı? Paketi bırak. Ha, buraya bıraksam olmuyor mu? Şuraya mı bırakacağız? Yazının yazdığı yere. Aynı da kendimize de baktık. Çok ufak ama güzel detaylar. Şimdi buradan sonraki görevimiz nedir? Karşımıza aldık. Karla ilgilen. Üst kattaki Karl'ı uyandır. Ondan sonra iki tane açılacak görevimiz var. Yalnız burada şey mi var? Evet. Bu nedir? Şu serbest mi bırakacağız? Belki ilerleyen aç. Aha, onlar da şey Android. Ha, aç dedi ya. <laughs> Aa. Vah vah. Olaylara bak. E tabi yani böyle insansı bir Android yaptıysan niye kuş yapamayasın? Veya cırcır böceği şu anda bak ne güzel ötüyor. Başka burada bir şey yok galiba. Yukarı çıkacağız. Çıkalım bakalım. Şurada bir nedir? Bir görsel var. İncelememizi istedi. Ya da inceleyebileceğimizi söyledi. Çalışma. Alın bakalım yukarı doğru. Şu evin detaylarına bakar mısınız ya? Yani film mi desem, gerçek mi desem, çizimler, detaylar. Yani şu yapı kendine gerçek olduğunu hissettiriyor. Vallahi bravo ya. Bu bir de çok yeni bir oyun da değil. Bildiğim kadarıyla. Ama bakar mısınız şu görüntülere falan, süper. Gerçekten bravo. Şimdi burada yani bu ha, kilitli olan yer değil mi bu burası? Yani gerçi kilitli olduğunu düşündüm. Kapıyı falan hiç zorlamadım ama etkileşim olmadığı için. E şurada mı o da acaba? Şurası. Orada da bir etkileşim yok. Acaba etkileşim diye ben görmüyorum da yapılabiliyor mu? Şimdi onu düşünmeye başladım. Burada mesela bir etkileşim görünmüyor. Üst katı olduğu için burası evet. Kendi otomatik açılıyor zaten. Niye etkileşim olsun ki? <laughs> Ha. Güzel o da. Gayet iyi. Hmm, aracı da buradaymış. Kendisi nerede? İçeride galiba.
Ha.
Ah.
Good morning, Carl.
Carl deyince ben ha
Morning.
It's ten A M The weather is partly cloudy, fifty-four degrees, eighty percent
yaşı küçük zannettim.
Oh.
humidity with a strong possibility of afternoon showers.
It sounds like a good day to spend in bed.
Vay vay vay. Carl'ın ilacını ver.
I did go to pick up the paint that you ordered.
Oh, yeah.
Siparişini getirdik. İlacın oradaymış.
Got it.
Tamam.
That is the difference between you and me, right, Marcus?
<laughs> Kamera geçişleri şaşırtıcı oluyor.
You never forget anything.
Onu hazırla bakalım.
Show me your arm, please, Carl.
No.
Carl. Thank you.
Hmm. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth.
Hı.
Humans are such a fragile machine.
<laughs>
They break down so quickly. All this effort to keep them going. Hey, what happened to your clothes?
Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl.
What a bunch of idiots.
Saldırdılar ya, sağ olsunlar.
They think they can stop progress by roughing up a few androids? I hope they didn't harm you.
Oh, no, no. They just pushed me around, Carl. I'm fine. Okay.
Çok korkutucu bir şey ama bir yandan da şimdi bu kadar insan gibi konuşuyor ya.
Now.
Ve hisleri de var sanki. Gerçi ilk bölümde de görmüştük. Çok enteresan bir yapı bunlar. Arka arkaya hangi tuşlara basacağımı şaşırdım. Ha bir de öbürüne de basacaksın aynı anda. Tamam. Bıraktım artık, yeter. Gidiyor, gidiyor değil mi? Aman ha. Tuş falan basma dedi. Basmana gerek yok diyor şu an. Çok enteresan abi. Böyle bir şeyin olduğunu düşünsenize ya. Bir yandan iyi, bir yandan da tuhaf hissettiriyor. Hadi bakalım. Gezintiye çıkartacağız değil mi? Masasına götür. Ha.
Anything special on the agenda today?
Nerede onun masası? Yemek masası?
Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art.
Ha, aşağıdaydı değil mi? Oraya gideceğiz.
Hmm.
Buradan bir yere gidiliyor mu?
Gallery director left four messages asking to confirm your attendance.
Şu sola döner mi acaba? Yok, döndürmüyor. Tamam.
I haven't decided.
Yet.
Bak kendi zaten otomatik döndü bu arada bu tarafa.
See about that later.
Ben bir şey yapmadım.
What else?
Buradan da dönecek herhalde. Yok, ben döndürdüm.
Just your usual fan mail. I've already answered.
Merdivenlerden.
Any news from Leo?
Ha bak özel.
No, Carl.
Ha ne güzel.
I can call him if you like.
No. No, don't bother.
Bakar mısın? İşte teknoloji. Buyur. O da bir robot sonuçta bunu yapan da. Adamın hayatını bak ne kadar kolaylaştırıyor. Zaten teknolojiyi bunun için verimli bir şekilde kullanmak gereklidir de. Bazı alçaklar gördüğünüz gibi orada efendim biz insanlara rakipmişiz de bilmem neymişiz de kalkıyor bize şiddet
I'm starving.
Well, your breakfast is ready.
uyguluyorlar.
Bacon and eggs, just the way you like them.
Thank you, Marcus.
You're welcome.
Ne, ne oldu? O nasıl bir dönüş ya? <laughs> Ben döndürmedim. Abi <laughs> kontrol iyice kendinden geçti. Oğlum ne oluyor? <laughs> Hayır hocam, buraya gideceğiz. Şu boşluğa olması lazım diye düşünüyorum ama nedense sola bastığımda ters dönüyor.
I would like to have my breakfast before noon, if you don't mind.
Sağa döndü ya. Bak sağa bastım. Döndük. Gidelim. Evet. Heh, neyse. Sola basmadım bu sefer. Kendi yerleştirdi. Güzel. Kahvaltıyı servis et. Buraya gireceğiz. Peki. Nerededir? Hazır değil mi? Ha burada işte. Tamam, onu da koy tepsiye. Heh. Hadi bakalım. Çok ince detaylar bunlar. <laughs> Buyurun efendim. Buyurun. Buyurunuz. Hı.
Thank you, Marcus. Television.
Marcus. Ben gerçi bakmadım. Bunun ismi yazıyor muydu kenarlarda Marcus diye? Rusya'nın bölgeyi tek taraflı ulusal toprağın yanına. Birçok Rus savaş göster. Aa, yine ortalık kaynıyor bak. Rus bayrağı dalgalanıyor. Rusya'da
Why don't you find something to do while I finish my breakfast?
Sure.
Kuzey Kutbu'nun Rusya'ya ait olduğunu bir kez daha tekrar.
Okay, Carl.
Yapacak bir şey bul. Ha, o da güzel. Ne yapalım? Burada seçeneklerimiz var gerçi.
Aslında bir sürü seçenek koymuş. Burada okuyabileceğimiz neymiş? Kuzey Kutbu Rusya onu neden istiyor? Haydi buyurun. Sonraki. Detroit Today. Titan'da hayat bulundu. Ha bir dakika. Bunun, bunun derginin içinde birden fazla. Mesela birinci sayfa dedim. Nereye geçecek? Ha, Kuzey Kutbu Rusya onu neden istiyor? Tamam. Android üretimi. <laughs> Oho. İkinci sayfa. NATO. <laughs> Anlatmasını biliriz. Hadi bakalım. Titan'da hayat bulundu. Uzaylı yaşam formuna ilişkin deliller güçleniyor. Detroit Today. Acaba bu oyunda bu kadar bu detaylar ne kadar yer tutuyor? Şeyde mesela Elder Scrolls'ta tonla, tonla kitap, tonla yazı. Ben artık okumaktan yorulmuştum. Ee, sonra bir ara hepsini biriktireyim belki okurum diyordum. O derece vaziyetlere gelmişti. Aynı şey Witcher'da da var. Bunları mesela sonra okuyabileceğim daha düzenli bir yer olursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü gerçi şu an bir iş, bir vakit e, öldürecek bir şeyler yap dediği için ilgileniyorum ama
Tell what you know. Mankind is so depressing. Nothing but greed, stupidity, and violence. five thousand years of civilization just to get to where we are.
iki bin otuz sekizden bilgi geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Hala insanoğlu aynı diyor <laughs> adam. Bir şey değişmemiş. İyi bakalım. Hayırlısı diyoruz. Hadi gidelim bakalım. Neler var burada. Yani burada sadece gerçi okuyabiliyoruz. Keats'in şiirleri, Shakespeare, Platon, başka bir şey bul. Platon o nasıl? Ha, bildiğin kitap değil mi bunlar artık? Şey değil yani, hani tablet gibi.
What are you reading?
Plato's Republic. It's one of the books you recommended.
So, what do you think?
I quite like philosophy, I think. It asks the questions that I can't answer. You know, what is right or what is wrong, for example. It's not something that is so easy to decide.
Asking questions that have no answers is part of being human, Marcus. One day I won't be here to take care of you anymore.
<laughs>
You'll have to protect yourself, make your choices, decide who you are and want to become. This world doesn't like those who are different, Marcus.
Evet.
Don't let anyone tell you who you should be.
Let's go to the studio.
Gel bakalım. Şöyle seçmeye çalışıyorum ama bu kontrol işi gerçekten ama güzel. <laughs> Yani bakış açısı güzel. Ama biraz e, mouse'la ve klavyeyle oynamak sıkıntılı gibi. Controller'la nasıl olur bilmiyorum ama PlayStation dörtte net oynamış sonuçta ama biz bakalım. Neyse, idare ediyorum şu an. Pek büyük bir problem yok. Ha, çizimleri sen yapıyorsun demek.
Let's see where we left off.
Zaten ancak böyle efendim gördük zaten konuşmasından.
Remove the sheet.
Örtüyü kaldır. Konuşmasından anladığımız üzere böyle dolu bir insanın zaten çizebileceği güzel eserler. Buyurun. Buyurun efendim. Vay vay vay, surata bak. Stüdyoyu temizle. Sonraki görevimiz. Yapalım bakalım. Nereler temizleniyormuş. Oo. Masalar falan bayağı dağınık tabii. Yardımcı olmak lazım. Zaten bizim görevimiz bu. Buradaki Android olarak. Aferin oğlum. Ne güzel toparladın. Vallahi bravo. Yalnız oyunda kaçıncı bölümdeyiz? Hala <laughs> işimiz gücümüz temizlik. Bu neymiş? Bir temizliktir, bir toparlamadır. Neyse ki buradaki e, Android'in sahibi iyi bir insan göründüğü kadarıyla. Koruyor, kolluyor Android'ini. Öbürü zaten itiyordu, kakıyordu, bir şeyler yapıyordu sürekli. Burada başka bir tane yer görüyorum. Onlara gidelim bir de temizlemek için. Dur. Şöyle yapalım. Diğer yerlerle etkileşimleri nasıl acaba? Yani zaten mouse yani şeyde bir uyarı vermiyor. Oyunda bir uyarı vermiyor. Mesela şuna bak, buna bak diye bak. Geldim mesela, bunlarla alakalı bir etkileşim yok. Etkileşim olduğu sürece çıkacak diye bildiğimden böyle devam ediyorum şimdi. Ama orayı temizlemedik. Aa, orayı temizleyecektik. Ha, bu şey mi acaba işte? Yani bir süre var. O süre içerisinde yaptın yaptın yapmadın zaten akıyor gidiyor oyun. Gibi ise ayrı bir muhabbet olmuş.
So, what's your verdict, Marcus?
Ee, şimdi aslında burada şey demesi lazım da biraz beğeneceğiz.
There is something about it.
Çünkü daha bir şeyler var gibi.
Hmm.
Heh.
Something I can't quite define.
Yani bit, bitmemiş olması lazım. Bittiyse de onu da biz anlayamadık.
I guess I like it.
The truth is, I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes.
Carl.
But enough about me. Let's see if you have any talent.
Aha. Ben çok yeteneksizimdir bu arada. Bana çizdirme sakın bir şey de.
Paint? But would I... Painting what?
Anything you want. Give it a try.
Hayda. Android yapısıyla aslında hayal ettiği şeyi çizebilmesi lazım. Ya da hayal edebiliyor mu bilmiyorum ama en azından kafasında tasarladığını yapabilecek konu bul demiş. Heykeli boya. Haydi buyurun, direkt gördüğümüzü yapıyoruz şu anda. Heh. Mesela direkt çizebilmesi lazım diye düşünüyorum. Onun öyle tasarlanması gerekebilir. Ne oldu? Niye basmıyor? Ha, yana demiş. Ben yukarı diye anladım onu. Vay be. İşte bak, buyur.
That is a perfect copy of reality.
Aynen öyle.
But painting is not about replicating the world. It's about interpreting and improving on it, showing something you see.
Evet. Evet. Yoksa ressamların bir özelliği kalmayacak.
Carl, I don't think I can do that. It's not in my program.
Heh.
I...
Ben de onu düşünmüştüm zaten.
Oh, go ahead, try it. Grab that canvas.
Abi nasıl çizecek ya?
Do something for me. Close your eyes. Close your eyes. Trust me. Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen,
İşte o kadar var mı yani? Hayal edebilme gücü var mı ya?
and how it makes you feel. And let your hand drift across the canvas.
Aa. Kimlik. Mahkum. Görüyorsunuz zaten yaşadıklarımızdan dolayı. Bakalım sanatı dökebilecek mi? Hayal edebilmesi enteresan ama. Bas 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 bas. Baya baya çiziyor. Yapamam edemem derken. Şimdi bir sanat mı doğuyor acaba? <laughs> Adam adamın varisi mi olacağız acaba ressamlık konusunda? Yapamayız edemeyiz derken.
Vay. Çok enteresan.
God.
Hey, Dad.
Leo.
Sorumsuz evlat mı bu da?
I didn't hear you come in.
Oh, I was in the neighborhood. <laughs> I thought I'd stop by. It's been a while, right?
You all right?
Kafası güzel böyle sanki ama.
Oh, yeah, yeah, I'm fine. <laughs> Hey, listen, uh, I need some cash, Dad.
Ayakta zor duruyor hala, bak düşecek şimdi. Ha.
Again?
Yıllar sonra diyor geldiği gibi ilk kurduğu cümle.
What happened to the money I just gave
Uh, well, <laughs> I don't know, it just goes, you know?
Ha geçen diyor para verdim.
<laughs>
you? Yeah. Yeah, you're on it again, aren't you?
Bak.
No, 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 I swear it's not that. <laughs>
No, don't lie to me, Leo.
Hiç belli olmuyor canım.
What difference does it make? I just need some cash, that's all.
Hiç belli olmuyor. Kullandın.
Sorry. The answer's no.
What? Why?
You know why.
Yeah, yeah, I think I do know why.
Bu da şimdi Android bak.
<laughs> You'd rather, you'd rather take care of your uh, plastic toy than your own son, right?
Ha? Ya bak işte. Klasik.
Now tell me, Dad, what's, what's it got that I don't? It's smarter, more obedient, not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine!
Leo, that's enough. Enough.
Burada bir sıkıntı olacak gibi ama.
You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, Dad. You never loved me.
Evlat olsan sevilmezsin zaten hani. <laughs> Tabirimiz var ya. Maalesef adam haklı. Gerçi onun o duruma gelmesinin sebebi ne? Nasıl oldu o? Tabii bu da önemli detay. Peşin hüküm olmayalım ama şu anki haliyle babası haklı diyoruz. Efendim bir bölümü daha bitirdik. Bu bölümde de yine epey bir şey yapmışız aslında. Ee, burada birkaç görev tabii kalmış. Yani kalmış mı yoksa benim tercihim öyle miymiş? Tam bu konuda da fikrim olamamakla birlikte bu bölümde bitti. Kaldığımız yerden devam ederiz. Hoşça kalın.